Selam millet. Ee, bugün size bir sorum olacak. Şimdi farkındaysanız son bir iki, mesela otovlog videom. Otovlog videosu gerçekten güzel olmayan, ee, üstünde çok da uğraşılmamış video. Onun sebebi de ben ilk yola çıkarken bizim kanal için çekim yapacağım diye. Yani bunu da hesaba katarak ilerliyordum. Zaten ilk başta Tekirdağ falan. Ama sonra işte telefonun hafızası doluymuş. Carttı curttu yapamadım istediğim gibi. Ama yine de koydum. Çünkü ben kendi adıma söylüyorum. Ben yol seviyorum kardeşim. Altında da müzik vardı. Bu arada arabada çalan müzik. Hepsi yani öyle fon müziği falan değil. Yine de koydum. Yani maksat video olsun da değil. Kimi insan seviyor. Ben seviyorum mesela. İlk baş mesela orada not düştüm. Dedim motovlog değildir. İlk beş dakikada müziktir. Falan filan. İsteyen geçsin diye ama benim için mesela orada ilk beş dakika güzel. Ama en nihayetinde video açısından hani şey olarak bakarsak güzel bir video değildi. Elimde böyle saçma sapan videolar oluyor. Mesela o izlediğiniz video bu arada koymayacaktım. Onu hiç koymaya niyetim yoktu. Sonuç olarak çünkü ben istediğim çekimleri yapamadım. Koymayacaktım. Ta Haziran'da çekilmiş video. Ağustos'ta, Ağustos'ta koydum. Koymayacaktım. Dedim koyayım. Böyle videoları koyayım mı? Koymamı ister misiniz? Ne olursa olsun koy mu diyorsunuz? Yoksa motovlog olsun kardeşim. Ya da ne bileyim doğru düzgün şeyler olsun falan mı diyorsunuz? Hepsi öyle mi olsun? Onu merak ediyorum. Bir de YouTube kanalımla ilgili yani şöyle bir izlenim olmasın. Para kazanma falan filan. Para kazanmayı geç. Yani öyle bir ihtimal yok zaten. Türkiye'de öyle YouTube kanalı açacağım. İşte öyle cayır cayır para, öyle bir, öyle bir dünya yok. Onu unutun. Onun dışında da bende hiç yok. Mesela ben Google AdSense, Google benden adresimi istiyor. Bir şey gönderecekmiş. Ben daha vermedim. O yüzden mesela benim reklamlarım e, Para kazandırmıyor. Durdurulmuştur falan diyor. Ayrıca ee, mesela şu an kırk bin izlenme, kırk bin mi elli bin mi o kadar bir izlenmem var. Şu an McDonald's'tan bir menü alamazsınız gençler. Gelen parayla. Yani onu bilin istedim. Yani ben bunu eğlencesine yapıyorum. Eğlence seviyorum. Hem bakın motor sürüyorum. Yalnız değilim. Şu an yalnız değilim yani. Gerçekten şu an yalnız değilim. Bu güzel bir şey. Yani şu bahaneyle tek başına yola çıkıp, ki çıktım biliyorsunuz, Datça'ya gittim. Motovlog dahi çekmedim. Hani konuşma yapmadım. Ama ona rağmen insan video bile çekiyor olsa insan yalnız olmuyor. Güzel bir şey yani. Ben seviyorum. Hem anılar oluyor. Bunlar hep anı oluyor. Seviyorum yani. YouTube kanalını şey olarak değerlendirmeyin. Çünkü bu ara müthiş bir furya var. Ya inanılmaz bir furya var. YouTube kanalı patlaması var. Motovlog da çok. Yani bugün başka bir şey olsa ben mesela bir tane daha kanal açacağım. O kanal çok daha başka olacak. O da gene muhabbet olacak. O, o da yine eğlencesine olacak. Onda iki kişi olacağız. Onda başka, bambaşka olduğu zaman gelecekte aklımda olan bir fikir var. Yani çünkü gerçekten güzel bir şey. Bugün insan geriye dönüp iki tane hatırasını, iki şeyini gördüm mutlu oluyor. Koca bir YouTube kanalı yapmış. Benim şu an kaç tane? yirmi tane, otuz tane videom var. Hepsi hatıra ve bunlar kalacak yani. Yani tutup da YouTube'a kafa tutup sildirtmezsem. Ay. Bu yüzden bu kanal var. O kadar. Onun dışında başka bir şey yok. Böyle şekilli şukullu videolarımı mı koyayım onu soruyorum yani. Böyle bu arada çok güzel videolar yapmak istiyorum ama motovlog konsepti de çok dar alanda kısa paslaşmalar. Zaten farkındaysanız motovlogçulardan videolar kesilmeye başladı. Ben gene arada sallıyorum. Motovlog olmasa da olsa da. Neden? Motovlog konsepti gerçekten sıkıntılı. Hele ki Türkiye'de daha sıkıntılı. Mesela yabancı motovloglara bakıyorsun. Adam motor değiştiriyor, cart, curt bir sürü şey yapıyor. Yok ekipmandır.
Türlü türlü yapıyor. Bir şeyin sesinin gitmesine şaşırdım. Hiç görmüyorum ya da ben mi görmüyorum bilmiyorum. Neydi adı ya? Ah. Ah be abi. Old Cruiser. En son Harley'i aldı. Hayırlı olsun kardeşim bu arada. <laughs> Harley'i aldı. Adam çekildi. Çünkü o Royal Jordanian gibi yapıyor. Çok da güzel yapıyor. Ben çok seviyorum. Hani o kaydı alsa yeterli. Motovlog gibi değil tam. Güzel de malzeme de çıkıyor. Onun kesilmesine şaşırıyorum. Öbürlerine şaşırmıyorum tabii. Tabii ki bu işte bu işi en ciddi yapanlardan biri Kemal Tuğrul. O hiç durmuyor. Kemal Tuğrul Sümer. Bu arada o İstanbul'a geldi. Ben de gittim. Abi Kemal Tuğrul Sümer gördüğünüz adam. Yani artısı eksisi yok, aynı adam. Oturduk, muhabbeti hoş. Bayağı oturduk ya. Öğleden sonra zaten gelenlerin çoğu motovlogcu, Big Bang vardı. Geveze motorcu vardı. Ah, hatırlayamıyorum şimdi. Vardı işte. Birkaç tane motovlogcu vardı. on beş, on beş kişi, on kişi falandık herhalde. on kişi, on kişi falandık aynen. Güzeldi. Bu adam hoş adam abi. Ben Kemal Tuğrul seviyorum. Kemal Tuğrul'un videoları da şahane. İleride çok daha iyi olacağına eminim yani. Kıymet veriyor değer. Bak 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 bak. Benim bir motorcu çevrem de yok. Motorcularla bir şeyim de yok. Benim biliyorsunuz bir tane arkadaşım var. Onunla hep yollara çıkarız. Aa, size şeyi çekemedim. İğneada'ya gittik. Hem de full aksiyonlu ama gel gör ki kameramın şarjı bitti. Saçma sapan şeye bagaja koymuştum. Açık kalmış. Dedim İğneada'ya hani yaklaşınca yani sarayda başlarım çekmeye falan diyordum. Otobanın neyini çekeceğim gibilerinden.
Gel gör ki şarjı bitmiş. İnanılmaz şeyler oldu. Ee, bize telefon iki tane rota verdi. Bir, birisi kilometre olarak kısa ama süre olarak ikisine de aynı veriyor. Aslında buradan uyanmamız lazımdı ama bize viraj olarak, yani yol kısa ama çok virajlı falan olarak değerlendirdik. Öbür eğleniriz diye. Onu seçtik. Abi gittik, yollar bozuk falan. O da neyse, en son bir gittik. Silme mıcır ama öyle mıcır değil yani, nasıl diyeyim, çocuk parkı gibi bu kadar kalınlıkta taş yani, mıcır da değil, bu kadar bu kadar taşlar, motor içine gömülüyor böyle. Hatta ben kaydım. Kaydım böyle motorun ön lastiği. Bunda şey fren var ya, lanet olsun. Kurtulam onu kurtulmak lazım. Neydi o? Hani arkaya basıyorsun, önde basıyor ya. O sebepten. La yürü git. Ön bir kaydı. Ayakla dekmeyi koydum. Yere dekmeyi koydum. <laughs> Vallahi. İkidir ben bunu yaşıyorum. <clears throat> Nereye gitsem. İkidir bunu yaşıyorum. Bir gün ayağı kıracağız vallahi. Yani tekmeyle motoru dikiyorum düşerken. Refleks olarak yapıyorum. Düşsem iyi ya. Düşmek istiyorum ya. Vallahi kaçla gidiyordum? Onunla gitmiyordum diyorum ya, bu kadar mıcır. Lastik içinde milim milim gidiyorum. Ayağı kıracağız ama yol çok fenaydı. Zaten İğneada'ya son kırk kilometre kala çok güzel asfaltta inanılmaz virajlı yollar. İnanılmaz yani, şöyle, şöyle, şöyle. Dağ yolları. Bayağı eğlenceliydi ama çekemedim size. Ama bu ara kaşıntım çok. Kesin bir video çıkar. Bir yere giderim. Ya ben gece sürüşü yapmak istiyorum. Gece, gündüz olsa mesela o Can arkadaşım, onu akşam beşte eve bırakayım. O öyle bir garanti vereyim. Türkiye'nin öbür ucuna da gelir de. Ama gece istemiyor. Gece tehlikeli buluyor. Ben de gece yolculuğunu seviyorum. Ne bileyim. Olmazsa bir ara tek başıma şöyle bir Eskişehir. Lastiklerimi de hala değiştirmedim. Evde lastik var. Lastikleri değiştirmiyorum. Vallahi üşengeçlikte çığır artık. Değişik bir noktaya geldim.
Ama şey yani böyle <clears throat> hani böyle gazı açıyorum, arka bir atıyor falan, öğretiyor yani. Ama scooter sürüyoruz. Bir şey de katmıyor. Hani dizimle tuttum. Arka neydi? Arka yolcunun şeyine bastırdım. Götü tuttum falan yapamıyoruz. Sadece gaz ayarı falan. Zaten yüz yirmi beş cc scooter. Bak şu an pati çekti mesela o suda. O, o kadar kabak ki dün size göstereceğim kabağı. Yani çok kötü lastiklerim. Aslında yarın cuma. Cuma'dan sonra öyle bir şey yapılabilir. Lastikler değiştirilebilir. De abi ben gerçekten motosiklete dair ne bir usta ne bir parçacı. Ya motosikletin yağını bile ben kendim değiştirdim. O videoyu da daha koymadım. Motosiklet yağı değiştirdik. O videoyu da daha koymadım. Bu arada sizin için Bakırköy'ü geziyorum. Ki muhabbet edelim diye. Burası Bakırköy'ün Osmaniye'si. Nereden gideyim ha? O yağ değişimini de koyayım. Yağ değişimi de var ya, of rezalet. Fazla koydum falan. Fazla yağ göz çıkarmaz herhalde. Çok çok kötü olur mu Bile-, bilemedim ki. Ama motorun orada mesela şey diyorum, motorun sesi değişmedi falan diyorum ama bir yirmi otuz kilometre gittim, motor kendine geldi ya. Bayağı kötü yağ vardı içinde. Onu da geciktirmiştim. Yani bin kilometre falan geciktirmiştim. İyi oldu ama fazla koyduğumu biliyorum. Vallahi sanki karşımda oturuyormuşsunuz gibi ama insana şey tuhaf geliyor. Mesela YouTube kanalları coştu şimdi. beş binler, on binler, otuz binler, yüz binler. Ama insanlar farkında mı bilmiyorum ama YouTube bunun farkındalığını bana ilk yüz kişi de vermişti. yüz kişi olunca şey diyor. Bir sinema salonunu dolduracak kadar izleyici topladınız diyor. İnanılmaz bir şey ya. Bu gerçekten Benim hoşuma gidiyor. Yani birileriyle bir şeyler paylaşmak. İleride bir kanalım daha var. O, bu yani ister istemez motorla alakalı oluyor da. O kanalı açarsam direkt arkadaş gibi olacağız yani. Ben olacağım yani karşınızda. Zaten o kanalı açmasam da bin kişi olunca canlı yayın yapabiliyormuşum. bin kişi olunca bir canlı yayın yaparız. Canlı yayında on kişi olsa, on kişi bile değil, beş kişi olsa bile yeter ya. Sonra video olarak izleyen izler de. Şöyle beş kişi bir muhabbet etsek. İşte bu Türkiye'nin interneti muallak, korkutmuyor değil beni. Neyse ben artık eve kaçayım. Bu arada saat gece dört. Saat gece bir, elimde tebeşir. Gece dört dolanıyorum. Ne ruhsat yanımda, ne ehliyet yanımda. Ama eldivenlerim kolumda. Enerjim çok yüksek. Hiç gidesim yok. Gitmesem mi diyorum bir yandan. Vallahi billahi. Bilemedim, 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 bilemedim. Gururum engel oldu. Bir tur daha atayım ya. Şimdi malzemelerim de yok. Ana caddeye çıkmasam mı diyorum ama. Bir yandan da gece dört, yani şu saatte polis varsa zaten kurban olurum hemen. Pam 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 pam. Burası Terakki Caddesi. Bakırköy'ün içinin ana caddesi. İç dağıtım caddesi. Özak Market. yirmi senelik market. Ben buraya geldim vardı, hala var. Neyse ben gene turiste bağladım. Ya işte öyle. Videolar konuları, videolar. Bir yandan da şey istiyorum ama çok üşeniyorum ya. Şöyle güzel video çekeyim böyle. Mesela kamerayı şuraya koyayım, bir yanından geçeyim falan. Hani yaparım, illa ki yapacağım onları da. Ya mesela X-Max gelse bir tane elime. O X-Max'ın videosunu kesin öyle çekeceğim yani. Ama X-Max yok. Şimdi motovlog bizim motovlog abi. Motovlog'da şimdi ben o video orada, oradan geçsin mi bilmiyorum ki. Bilemedim.
Ben döneyim evime ya. Dönüyorum. Aa, size lastiği gösterecektim ama çok aydınlık bir yer lazım. Şurası aydınlıkmış. Buradan gözüküyor mu? Gözükmüyor. Fotoğraf çekeceğiz diye ses kaydını bozduk, değil mi? Evet millet, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Vallahi güzel oluyor sizle ya. Durduk yere bak kaç tur attım. Gram sıkılmadım. İşte bu yüzden çekiyorum ya. Başka bir şey yok. Görüşürüz.